Ne yapıyorsun sen gene?
Çok fazla olmuş, biraz böleceğim.
Neyi bölüyorsun?
Keşkek.
Bayram keşkeği mi?
Evet. Arkanda sofra bezi var istersen.
Yere koyayım dur.
Şuraya.
Niye?
Sofra bezi koymayacağım.
Dökülmesin.
Yere koyacağım.
Bunu ne yapacaksınız siz?
Yere koyacağım ben.
Şey olmasın.
Bir şey olmaz. Beton koy şuraya.
Bunu niye verdin bana?
Tamam serme. Yağsını koyayım mı?
Ay az, az gidelim biraz.
He?
Az. Şunu şuraya.
Ben yapabilir miyim? Hı?
Bir kepçe daha yap. Bir kişi yap.
Ya ben tek yapmak istiyorum ben.
Abla yap.
Aa bundan kirli.
Bundan olur mu iki tane?
Şeyde köylerde ondan yapıyorlar. Senin kepçelerin nerede?
Attım kepçesini.
Robottan çeksen.
Yok, kesiyor onu. Öyle mi oluyor Sevda?
<laughs> Böyle yapmıyor musunuz?
Allah'ım ya.
Lan çek gitsin robottan.
Özelliği o değil ki.
Yakın çekeyim durun.
Kepçelerden bir şey kokuyor. Sadece onun için ben bu kepçeler.
Vay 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 vay. Keşkek. Çarşambanın keşkeği.
Hmm. Geçen hani biri sormuştu ya.
Yap yap. Neye? Hı.
Pirinç yerine dövmelik katsak olur mu diye. İşte dövmelik katarsan bu oluyor.
Ha neye kadar Gürcesinden, Gürcesinden.
Hı hı.
Yok şey dediler. Bulgur katarsak olur mu?
Bulgur katarsan yahni oluyor.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Aa.
Hı hı. Yahni.
Ha. İyi yapın iyi.
Hı. Biraz da sen yap.
Yaptım da olmadı dedi ya.
Şöyle şöyle şöyle.
Hmm, güzel duman üstünde. Bu şey yapıldı, ezildikten sonra başka bir şey yapılacak mı buna? Tereyağı mı katılacak?
Sadece tereyağı katılacak. Ondan sonra servise hazır.
Hmm. Sabah zaten 8.30'da kokusu geliyordu keşkeğin.
Ama bunu kısık ateşte yapmak gerekiyor.
Niye?
Yapanların aklında bulunsun.
Bırak.
Çünkü çok çabuk yapışıyor, yanıyor bu.
Allah Allah.
Tencere yakıyor, elleyemiyorum ki.
Robottan olmaz mı bu? Hani ezmeye uğraşana kadar robottan çekseniz.
Özelliği bu ama.
Robot kesi.
Parçalıyor o.
Hmm,
Bak bunu şey böyle sünecek, tamam mı?
Sünmüyor.
Bak nasıl inceliyor şunlar.
anladım.
Uzayacak. Pardon, sünecek. <laughs>
<laughs> Öğlen ezanı okunuyor.
Bak böyle etleri de şey oldu mu Salih?
İçinde tavukları ezilmiyor mu öyle şey yaptığınızda?
Ezik.
Onlar da mı ezilecek?
Ezilecek işte de. Tabii tabii.
Bunlar sünecek zaten.
Birbirine girecek.
Ben bir yerde yedim keşke. Keşkeğin içinde salça vardı ve böyle ezilmemişti.
O neymiş öyle?
Gerçekten doldurmuşlar içine tereyağı sapsarı.
O başka bir şeydir.
Yok keşkek. Keşkek yemeye çağırdılar. Ama içinde salça vardı.
Hmm. Ya sen de bizim yaptığımız gibi zannedip koşarak mı gittin
Bazı yerde
Ya çok keşkek sevmem zaten ama
yemeğe?
bazı yerde keseceğiz.
çok değişik geldi. Bir de şey çok lapaydı.
Şey katıyla içine.
Hmm.
Nasıl gidiyor?
Biraz kendine gelmeye başladı.
Evet. Ezilmiş bayağı bir.
Bunu iyi pişirirsen güzel eziliyor. Ezmesi kolay oluyor.
Hmm.
Öbür türlü ezilmiyor zaten, ezemezsin. İyi haşlanmazsa.
Ta akşamdan çatlattım bunu.
Hı hı.
Evet, gecenin 12'sinde uğraşıyordu şeyle,
Kim yaptı?
Evet.
buğdayla. Aslında şey ben erken yapacaktı da ocağın demirlerini bulaşık makinesine atmıştım. Ona da ocak lazımmış.
Heh.
Çıkar dedim ama yok, bekledi. Ben de yapayım mı?
Evde yazsın. Ya bu niye yağ oğlum tencerenin dışı?
Evet değil mi? Benim de elim
Allah Allah.
Böyle mi?
Ha ha şu böyle tencereyi çok.
Allah Allah. Sıkıcı ya.
Sen her şeye sıkıcı diyor.
Hani böyle yemekleri zor, zahmetli yemekler bunlar.
Bunu ben sana yemek
O çok değil mi?
ancak tencere kocaman. Bir de bol ama bol yağlı olması gerekiyor ya.
Keşke bu kadar yağ mı kullanacaksın? Sen tereyağının kilosu kaç para biliyor musun? Eyvah. Millet bunun dörtte birini kullanıyor.
O zaman lezzetli olmuyor ama.
Hmm. Anne gerçekten çok değil mi bu?
Ya bir kere yapayım dedim. Her zaman yapmaya bakalım iyi de aşağı.
Yarım kilo yağ koyuyorsunuz be.
Yarım kilo var sadece gerçekten.
Vallahi yarım kilo.
Her seferinde annem diyor ki bir kere yapıyoruz onu.
İstersen ne bileyim nasıl olacak bilmiyorum.
Bu tavuk ne olacak?
O şey için.
Pilav yapacaksın diye pilav yapacağız.
Ben oradan çakmağı almam lazım.
Çakma şeyde kızım bir saklayacağı bilmiyorsun.
Bunda mı?
Ötte ötte. Al. Bak ayağımın şişine Sevda.
Video çekiyor mu şu an?
Hı hı.
Ayaklarını uzattı anne.
Onu almıyor. Ocak yakmaya bak.
E,
Öbürü o değil ki.
bu değil mi?
İkincisi.
O.
Niye yanmıyor ya? Ben ilk onu açtım ilk.
Yanıyor, sen yakmayı bilmiyorsun. Bugün acemiliğin üstünde.
Sadece iyi oldu kız suyun buralara geldi.
Hı hı.
Baksana.
Yumuşak oldu.
O oldu mu şimdi? Güdellendi mi?
Daha var, biraz daha var.
Sen yağa bak.
Niye?
Yanınca verirsin bize.
Çok yakar bilmez, çok yanmayacak ne yasa.
Yani ben de kapkara olur öyle haber veririm.
Kararmayacak biraz.
Tamam bakıyorum ya.
Bir erisin.
Tamam daha erimesine var ama onun.
Bir biraz erisin. Kaşığı da kaşığına tavayı koyma.
Tamam o erir, ara sıra şöyle salla ama üstümüze dökmeyin.
Yanar o kay.
Allah Allah.
Sen öyle koyan var ya hiç mutfağa girmemiş sana diye.
Vallahi öyle zannedecekler ha. Sadece ben keşkek bilmiyorum. Buranın yöresel yemeklerini bilmiyorum. Keşkeği de çok sevmediğim, çok sevdiğim bir yemek olsa zaten yaparım.
Duygu da sevmiyor. Gözde çok seviyor ama. Soner çok seviyor.
Bu sevilmez mi bazı şeyler? Bu sevilmeyecek yemek. Ben bunu televizyonda yapayım.
Yağsını kattıktan sonra kaynayacak mı?
Yok.
Yok yok.
Cos mu edecek?
Ben bunu göreyim diye canım istiyor değil mi onlardan?
Hı hı.
Bu ocak niye kirlendi gene?
Yemek bir şey üstünde.
Tavuk suyu taşmış.
Allah Allah.
Taşmadı, taşmadı ama buharı şey yapıyor. İşte. Kenarını şöyle parmağı alıp güzelliği de tam
Hmm. Olmuyor işte öyle.
elini giderler.
Tavuğun suyu ya. Sevda bir tane kaşık ver bir.
Şu havluyu şuraya asıyorsun, hiç sevmiyorum ha.
Sen az kendini öbür tarafa çek.
Hı.
Ya çünkü sıçramayı sıçrıyor ya.
Ben mi? Dur o bir dakika. Eridi tereyağı. Eriyor. Oh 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 oh. Ya mis gibi de koktu tereyağı.
Yaptım sen.
Yani güzel kokuyor.
Çok güzel koktu.
Malanı.
Kötü değil, güzel kokuyor.
Keşkeğin yanına biz bir de tavuklu pilav yaparız arkadaşlar. Çok kız o ya.
Ama tencereye baksana.
Ya çok da az ayır o öteki şeye iyi, öteki tencereye oturalım şöyle.
Değil aslında çünkü çok var. Çekiyor mu?
Evet.
Evet, yağsını döküyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat et.
Oo. Elinize sağlık.
Azıcık buna koyacak mı?
Koyacağım.
Koy tencereye.
Bence onun yağısı çok. Yağ içinde yüzüyor.
O yağ hep kaybolacak şimdi.
Bir de böyle çok biliyormuş gibi konuşuyorum ya.
Hiç sorma.
Benim keşkeğimi yiyen bir yiyem bir aydır. Aslında şuradan ötekini alsa giydi ama şeyine.
Gene mi yağlıyken de mi böyle şey yapıyorsunuz, eziyorsunuz?
Karıştıracağım da kızım.
Karışacak yağsı. Ama eskiden düğünlerde böyle tabakların üstüne damlatıp veriyorlardı ya.
Ben de sevmiyorum ya midem
Eskiden öyleydi ama.
öyleydi. Yine öyle.
Sen bunu anne ne kadar buğday kullandın?
Bir kiloydu da bu az böldük şeyi fazla geldi.
Ha. Nasıl yaptın? Kısaca bir anlatsana. Buğdayı akşamdan sıcak suya mı yaptın? Ne yaptın?
Kaynar suya iki kere yıkadım.
Evet.
Önce seçtim. Kaynar suya iki kere yıkadım. Ondan sonra iki kere de soğuk suya yıkadım. Güzel gene koydum ateşe.
Hı.
Kaynattım. Kaynayınca ocağın altını kapattım. Yattım.
Sabaha kadar bekledi.
Sabaha kadar durdu. Sabah şişti yani.
Sabah ne yaptın?
Sabah da tavuk suyunu, tavuğu pişirdim. Tavuğun suyunu kattım. Ondan sonra etini didikledim, içine kattım. Kara yerlerini aldım, kötü yerlerini aldım. Tavuğun etini kattım. Ondan sonra pişti. Aldı gele girdik yola. <laughs>
<laughs> Yer misin, yemez misin?
Yer misin, yemez misin? Verdik kepçeyi.
Bak yağ kayboldu, gördün mü?
Evet, gitti yağsı ve çok güzel görünüyor.
Verdik keşke.
Aynı şey sakız gibi oldu kız o.
Kepçe sadece bu çok süt gibi oldu ya.
Evet.
Muhallebi gibi oldu hem de.
Evet.
Ya ne kadar şey yap ezersen o kadar güzel oluyor bu. Mama gibi.
Sizi gidi keşkekçiler sizi.
Ben de tamam sadece bu. Keşke yanına bir pilav yaparız biz, olur düğün. Bir de hoşaf yaparız.
Ne hoşafı?
Yani hoşaf.
Üzüm.
Üzüm hoşafı, bir tane düğün.
Bakalım meşhur keşkeğinin tadına.
Düğün. Getir bakalım. Al, al kendine kaşına.
Koysana. Çok koydun ya.
Getir.
Yok, yeter. Çok güzel olmuş. Tadı tuzu.
Yağsı bol olunca o yüzden.
Tadı tuzu harika. Şişmanlatır mı bu?
Kalk oradan.
Ne yapayım?
Aynen öyle.
Yere mi yağ koyacaksın o zaman?
Bu pilav için.
Yemekler niye bu kadar erken yapılıyor?
Şişmanlatmaz.
Saat daha 12 ya.
Öğlen oldu.
Nasıl yani? 11'de yemek mi yenecek?
Yani acıkan yer.
Soğuyacak ya.
Olmaz hemen.
Keşke kilo vermez de pilav verir. Dövmeli kilo vermiyor sadece inşallah.
İçinde tereyağı var. Nasıl vermeyecek?
Keşkeğin yanına pirinç, tavuklu pirinç pilavı.
Bir de karpuz kesin.
Pilavın fazlalığına bakar mısın? Bir de karpuz mu keseriz?
Değil ama.
Kaç kilo pirinç kullandın? 2 kilo mu?
Bilmiyorum ki burada 1,5 vardır. İki, bir mi? Belki 1,5.
Evet. Burada da tavuk suyu mu?
Hı hı.
Didiklediğin tavuklar nerede?
Başkaları sadece yağ eritiyor, tavuk etini koyuyorlar.
Ellerine sağlık şimdiden.
He?
Eti öyle karıştırıyorlar.
Güzel olmuyor öyle. Evde büyükler varken ben mutfağa girmiyorum arkadaşlar yemek yapmaya. Sadece dün akşam şey yaptım, tatlı yaptım. Tatlım nerede?
Büyük.
Dolapta mı?
Dolapta o da büyükler derken aramızda kaç yaş var bizim?
Gene de benden büyüksünüz yani. Annem var, sen varsınız. İş başa düşse yaparım tabii. Buzdolabından göstereyim. Akşam gece ben sadece revani yaptım. Üstünü streçledik, buzdolabına kaldırdık. Bunu yaptım, çekildim kenara. Burası benim annemlerde kaldığım odam. Bu oda komple bana ait. Bu koca yatak da bana ait. Karşımda bir yatak daha var. Dağınıklığıma bakar mısınız arkadaşlar? Annem diyor ki kendi evinde olsan böyle dağınık olmazsın diyor. Biraz dağıtmışım odayı. Gece bir burada yatıyorum, bir buraya geçiyorum. Evet, bayağı dağıtmışım. Havlular, çamaşırlar. Normalde dağınıklığı hiç sevmem. Hiç ama hiç sevmem. Ama dağılmış bak. Su içmişim, şişeyi de buraya bırakmışım. Ya aslında gelen giden çok olduğu için pek odamı toplamaya fırsatım olmuyor. Burası da annemin salonu. Oturduğumuz yer. Annemin salonuyla mutfağı beraber bakın böyle. Bu şekilde. Pilavın suyunu koydun galiba.
Bir daha 60-70 lira mı karpuz daha.
Koydum.
Tuzuna mı bakıyorsun?
Hı hı.
Tuzlu olsun biraz.
Niye kız tuzlu pilavın milleti mi
<laughs> Ben tuzu çok
Gene
reddedeceksin?
sevdiğim için.
Allah korusun.
Kat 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 kat. Oh.
Tuzlu yapma.
Ya ben istediğim kadar katacağım. O dedi diye çok mu katacağım?
Oo, pilavı çoktan yapmışsın sen.
Hı hı.
Maşallah. Tane tane.
Yemeğe hazır.
Ellerine sağlık.
Hepimize afiyet olsun.
Benim burada fazla durmamam lazım.
Neden?
Bin bir çeşit yemekler yapıyorsunuz, birbirinden lezzetli. Yani kilo alacağım diye ödüm kopuyor.
Evet.
Yemekleri yiyorum, ondan sonra 2 saat şey gibi yürüyüşe çıkıyorum. Kan ter içinde, dilim dışarıda.
Daha su böreğiyle sarma yapmadık.
Yani yaptınız da yemedik daha.
He, yaptık ama yemedik daha. Sonra.
Vallahi bilmiyorum.
Her gün bir de şey, burada öğlen yemeği denilen bir şey de var.
Evet.
İstanbul'da öğlen yemeği yok. Bir sabah yiyeceğim, bir akşam yiyeceğim.
Aynen. Tamam.
Çiçek ne güzel olmuş.
Evet.
Bundan götürmek istiyorum biliyor musun?
Herkesin elinde olmuyor ama.
Arkadaşım var. O da geçen gün görüntülü konuşurken gördü. O çiçekten de bir tane çal dedi. Nasıl çalacağım dedim. Koparacağım dedi.
Çalınca daha çok
İyi de ben bunu çekersem dedim hepsi <laughs> gelir. Annem de beni oyar dedim.
orada şey kök ayrı ayrı ya alabilirsin.
Evet. Bir tane bana alalım da
Annen koparsın, ben koparsın.
dikelim.
Hani bir tane kadın vardı ya seninle uğraşıyordu, böyle çok itici bir yüzü vardı. Ne oldu ona?
Esmer.
Hı hı.
Hani yaşlı.
Hı hı, evet.
Ya ne bileyim o duruyor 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 benimle uğraşıyor. Ümran anneyle uğraşıyor.
Allah Allah.
Kadında çok büyük bir çekememezlik var. Ondan sonra geçen gün doğru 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 söylüyorsun. Sen hatta mesaj attın bana.
Hmm.
Şey demiş, çıkmış oraya canlı yayın mı yapıyor, video mu yapıyor? O çarşambadaki var ya diyor, o Samsun'daki o çarşambadaki diyor.
Aa,
Sana diyor yedirir mi diyor, kendisi yer diyor.
ne kadar ayıp ya.
Ne kadar terbiyesiz, evet, ahlaksız. Ama ben İstanbul'a geldiğim zaman ben bulacağım, yedireceğim ona dediği lafı.
Aynen.
Bu kadar da olmaz yani. Kadının işi gücü yok, bir benimle uğraşıyor, bir Ümran anneyle uğraşıyor.
Yedirmek.
Başka bildiği bir şey yok yani. Boş boş insanlarla uğraşıp duruyoruz. Oo.
Geldin mi?
Abim gelmiş, hoş gelmiş.
Geldim.
Biz keşkek yaptık, pilav yaptık.
Keşke mi yaptın?
Evet. Gel. Gel otur.
Oturayım ya.
Otur otur.
Yoruldun mu?
Yorulmadım. Benim sabahın orada belimi ağrıttım ya.
Ha.
Asbestli gibi.
Bu da hiç hoş olmadı. Sen oturuyorsun, ben böyle ne o şey gibi duruyorum karşında.
E, durma ya el pençe. Ben padişah mıyım?
<laughs>
Aynı öyle bir şey oldu yani. Ben böyle bir arzum,
Bu da cariye mi olmuş şimdi?
Evet. Bir de şey yelpaze.
bir isteğim var mı?
O gün muz ağacı mıydı, böyle kocaman kocaman yaprakları vardı.
He? Evet.
İki tane alsaydık şöyle serinletseydik.
Hiç sorma.
Sıcak mı dışarısı?
Ne ben Arap şeyi miyim ben ya?
Sıcak mı dışarısı?
İdare ediyor ya. Fazla da sıcak değil ama.
Ha, dün çok sıcaktı ya dün köy.
Sabah biz gelirken çok sıcaktı. Şu an serin.
Dün biz köyden gelirken baygınlık geçirecektik.
Siz arabayla mahallenin içinden mi geçtiniz?
Dün de çok sıcaktı.
Evet geçtik.
Evet.
Annem öbür mezarlığa uğradı.
Gördüm.
Mezarlığı uğradı. He.
Geçtik oradan.
Ben Deniz'in elini gördüm.
Deniz'in elini mi gördün?
Ha, <laughs> ağzından çıkarmış sallıyordu.
<laughs> Size mi sallıyordu?
Bilmiyorum, böyle elini sallıyordu.
E, eve mi uğramadınız?
Beni gördü ya.
5 dakika.
Evde çok işim vardı, ondan uğramadık.
He.
Zaten şey yaptık, biz geldik o marketin önünde indik. Oradan eve gelemedik biliyor musun sıcaktan.
Hangi marketin önünde indiniz?
Helvacıoğlu.
Niye orada indiniz?
Bir şeylere bakacaktık orada. Orada da istediğimiz şey kalmamış. Dönersin geri eve.
O sıcakta.
Bayağı da yol var. Nasıl yürüdün?
Ay nasıl sıcak, nasıl sıcak.
Soner'le Ege nerede?
Aradı.
Geldiler mi onlar?
Seni bulamadı mı?
Kahvedeydim ben.
Seni arıyordu.
Kahvedeydim.
Onlar buradalar mı?
Arıyor.
Geldiler mi?
He gelmişler.
Eve niye gelmiyorlar ya?
Ben arayan kahvede <laughs> bulur, nerede bulacak? Hoşgül oynuyordu.
Sen ablan kurban kesin mi?
Bu benim oğlum Ege. Hiç gözükmek istemiyordu.
Sen etkili orada.
Bu da yeğenim. Bunu oğlum zannetmiş çoğu arkadaşlar.
Etkili orada.
Bu abimin oğlu, bu benim oğlum Ege. Birbirimize hiç benzemeyiz.
Öteki de işte şey yapayım mı?
Bu baba tarafına benzer, Deniz bana benzer.
Keseyim mi?
Dün geldiler. Dün geldi yani. Babası da pazartesi günü Allah nasip ederse gelecek. Bakalım. Birlikteyiz yani.
Ne yaptınız bugün?
Bugün ne yaptık?
Sulu yerine var da ayran yok.
Keşkek yaptık, pilav yaptık.
Canlı.
Tavuklu pilav
Anam dün ekşimiş
Keşkek.
sever misin?
ya.
Ben severim.
Sen dolapta olduğun
Sen keşkek yemezsin herhalde.
Çok severim. Yok, keşkek sevmem.
Keşkeği tanıttın mı?
Tavuklu pilav, evet, <laughs> evet gösterdim.
Karadeniz'in yemeği.
Sen pilav yersin, tavuklu pilav, karpuz yersin.
Ben pilav yiyeceğim, ne yiyeceğim? Hmm.
<laughs> Deniz sen yiyeceksin mi keşkek? Benim çocuklarım keşkek bilmiyor. Sevmiyorlar o yüzden.
Vallahi keşkek yenmez mi ya?
Ben yaptım zaten, böyle kepçeyi aldım elime.
<clears throat> Çektin mi, kaydettin mi?
Böyle yani ben olmasam yapılmazdı o keşkek.
Yemeği tanıttın mı güzelce?
Evet tanıttım. Dedim Soner bu yemeği çok seviyor. Bir tencere yiyor dedim.
Karadeniz yemeği yenmez mi?
Sıcak mı dışarısı?
Dışarısı çok sıcak.
Ya dün çok sıcaktı ya.
Yani
Dünkü gibi mi?
Yok, dün daha sıcaktı.
Dün evet.
Dün daha sıcaktı.
Dün şu başımın arkasına bir ağrı geldi sıcaktan.
bana da geldi. Benim de buram çok ağrıyor.
Bütün gece geçmedi.
Sabah başladı bana.
Kaçta yattınız gece? Beyefendiler.
Birde yattım. Ya birde uyudum.
Bilmem.
Erken yatmışsınız, sabah niye kalkamadınız? Uyumamışsınızdır siz bir de.
Yok ya. Ya bir haftanın yorgunluğu var üstümde ya.
Sonra uyudu, ben Hasan'a baktım.
Yemek yemek isteyenler sofraya otursun. Keşkek, pilav hazır.
Nasıl buluruz?
Pilav, keşkek, arayanlar, yani ayranlar.
Evet, sen
Deniz yemek yiyecek mi?
Yiyeceğim de. Pilav yiyeceğim ben ama.
Tamam.